Dekolonizasyondan önce aslında konuşulması gereken çok daha önemli bir e, kavram, bir konu var ve bu sömürgecilik, sömürge, e, kolonyalizm. Bunlar da kendi içerisinde e, tahlil edilebilir, ayrıntılandırılabilir. E, ancak e, bu kavram hayatın belli bir alanına e, etki etmiyor. E, kolonyalizm ya da sömürgecilik. E, on altıncı on yedinci yüzyıldan itibaren Batı dünyasında başlayan ve giderek dünyanın bütün bölgelerini etkisi altına e, alan, e, siyasetten ekonomiye, bilimden kültüre, sanata e, varıncaya kadar kurumsal bir yapı e, arz eden çok kapsamlı, karmaşık ve e, hayatın bütün kılcal damarlarına kadar işleyen bir yapıdan, bir olgudan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu kavramın, bu olgunun eğitim dünyasını da çok derinden etkilemesi söz konusu. Bunun görünen, görünmeyen yönleri var. Kısaca bu şekilde ifade edebiliriz. Eğitimde kolonyalizmin izleri, yani sömürgeciliğin izleri birçok konuda görmek mümkün. Bana göre öncelikle tarih anlatısında ve dünyayı kavrama, zamanı ve mekanı, mekanı kavrama konusunda kanaatimce kendisini en çok hissettiren bir etki var. Şöyle ki, insanın diğer varlıklardan en önemli farkı zaman ve mekan mefhumuna sahip olması ve bununla kurduğu ilişki, zamanı yönetme, zamana hükmetme, zamana göre kendisini ayarlayabilme. Yani zamandan kastettiğim şu: İnsan e, sabahleyin hangi saatle kalkar, ne zaman kalkar, niçin kalkar, gününü nasıl tasnif eder? Bir gününü hangi unsurlara göre tasnif eder? Öğleyi, akşamı, ikindiyi ve benzeri. Keza bir haftasını, bir ayını, bir yılını, bir yüzyılını ve genel olarak da takvimini. Bizim dünyamızda kendimize ait bir zaman algımız vardı. Ee, Müslüman dünyada insanların güne kendisine özgü bir başlama biçimi, başlama anlamı vardı. Çalışmasını hangi e, ilkelere göre tasnif edeceğine dair bir ilkeler bütünü vardı. Zamanı, yılı algılama, yüzyılı algılama.
Keza mekanı e, algılama, mekana dair bir tasavvur geliştirme. Mekandan kastım bulunduğunuz yer. Nerede yaşıyorsunuz? Hangi köyde, kasabada, e, bölgede, kıtada yaşıyorsunuz? Hangi dünyada yaşıyorsunuz? Dünyanız nerede bulunuyor? Ve dünya, evren, kainat çok daha geniş. Bütün bunlara dair sizin algınız nedir? Toplumların ve kültürlerin zamana ve mekana özgü kendi kavrayışları vardır. Anlamlandırmaları vardır. Oysa biz on altıncı on yedinci yüzyıldan sonra ve özellikle on dokuzuncu yüzyılda sömürgeciliğin artık zirveye çıkmasıyla birlikte zamanı ve mekanı kendimize ait olanlara göre değil de başkalarının bizim önümüze koyduğu çerçeveye göre anlamaya, kavramaya başladık. Bugün artık yıl, aylarımızın adı başkalarının mitolojik kahramanlarının adı. Mars, Ağustos e, ve benzeri gibi yılımızın, yani e, hangi yıl, hangi takvimi kullandığımız ve benzeri. Keza bulunduğumuz bölge, biz nerede bulunuyoruz? Orta Doğu. Nerenin Orta Doğusu gibi. İşte bütün bunlar, yani zamanın ve mekanın insana kavratılması eğitimle olan bir iştir. Siz daha beş altı yaşınızdan itibaren çocuğunuza bu bahsini ettiğim insana dair çok önemli e, metafizik dünyayı çok basit usullerle ve giderek karmaşıklaşan bir öğretim süreciyle kavratırsınız. Bu eğitimle olur. Ve bugün bizim zamanı ve mekanı algılamamız kendi dünyamıza dair değil, tamamen başkasının zamanı ve mekanı. Bunu aslında en iyi anlatan metinlerden birisi e, Ahmet Haşim'in Müslüman Saati metnidir. Eğer Müslüman Saati metnini döndürüp döndürüp okursak e, nasıl bir dünya değiştirdiğimizi pekala görmek mümkün. Bu dünya değiştirmenin elbette çok farklı unsurları var, boyutları var. Ama bunun içerisinde en sinsi, en gizli, en etkin, kendisini en geriye çekmiş olan unsurun sömürgecilik olduğunu pekala söyleyebiliriz. Bunun öncelikle eğitim dünyasında farkına varılması lazım. Yani biz böylesi bir süreç yaşadık.
Bunun farkına varılması lazım. Farkına, farkına varılıp bundan rahatsız olunması lazım. Sonra ne yapılacağına dair konuşulabilir. Bu çok kapsamlı ve çok zor bir soru. Uzun süreden beri on sekizinci yüzyıldan sonraki Osmanlı Türk modernleşmesi üzerine okumalar yapıyorum, çalışmalar yapıyorum ve hala ben kendim acizane bu konuya bir anlamlı ve ikna edici cevap bulamadığım gibi Türk modernleşmesini anlatan büyük anlatı sahipleri hocalarımızın, Şerif Mardin'in, Kemal Karpat'ın, Niyazi Berkes'in ve benzeri daha pek çok hocanın da bu konuya aslında ikna edici cevaplar veremediklerini. Her birinin elbette bir cevabı var ama e, hala bu konuda bir çıkmazın içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bizde neden böylesi bir ciddi batı etkisi ortaya çıktı? Bunun çok e, derin anlatımları olabilir. Farklı izahları olabilir. Medeniyetlerin yükselmesi, çöküşü, yerine başka medeniyetlerin kurulması gibi. Dünya bunun tarihiyle dolu. Bir medeniyet belli e, şartlar bir araya geldiği zaman yükseliyor, etkin hale geliyor. Daha sonra çeşitli sebeplerle o medeniyet düşüşe geçiyor, bir başkası yükseliyor. on yedinci yüzyıldan sonra biz bu olguyla karşı karşıya kaldık. on beş on altıncı yüzyıllarda, on yedinci yüzyılda dünyada bir Türk medeniyeti hakimiyeti vardı. Osmanlılar, Babürler, Safeviler dünyayı yöneten büyük medeniyetin sahipleriydi. Ancak on sekizinci yüzyıldan sonra on dokuzuncu yüzyılla birlikte bu medeniyet tamamen e, irtifa kaybetti ve karşısına Batı dünyası e, yükseldi. Ve bu süreçte biz devletimizi, toplumumuzu, kültürümüzü, varlığımızı koruyabilmek için çeşitli çareler aramaya başladık ve bu çarelerin başında da Batı dünyasında ortaya çıkan bilim, kültür, sanat ve benzeri unsurları kendimize adapte etmenin bir çıkış yolu olduğunu düşündük. Ve bu konuda acele ile, acele davranarak, elimizi çabuk tutarak bir yol almaya çalıştık. Biz buna tanzimat süreci diyoruz. Tanzimatla birlikte eğitim, hukuk, siyaset, ekonomi, kültür hayatımızda Batı dünyasında olup bitenleri kendimize adapte etme çalışması söz konusu idi. Yalnız burada bir hususa değinmem, değinmek gerekiyor. O da şu.
Hala bütün ayrıntılarıyla e, açıklayamadığımız, açıklamaya devam ettiğimiz Osmanlı batılılaşmasıyla Cumhuriyet batılılaşması arasında ciddi bir fark var. Osmanlılar Batı'da olup bitenleri kendilerine adapte etmeye, bunu e, alarak, buradaki kurumları alarak kendilerinde olan ile meczederek yeni bir yol oluşturmaya çalışıyorlardı. Bunun için çok büyük gayret gösterdiler. Ancak neticede Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Osmanlı Devleti e, son buldu. Cumhuriyet döneminde ise Batı dünyasında olup biten her şeyi bütünüyle sorgulamaksızın almak söz konusu oldu. Ve bunda ısrar edildi. Ancak bu toplumsal bünyede ciddi zaaflar oluşturduğu için bir süre sonra sorgulamalar neticesinde tıpkı Osmanlılarda olduğu gibi kendimizde olanlar ile birlikte yola devam etmek e, metodu, yolu e, denenmeye başlandı. Bugün hala bu sıkıntı devam ediyor. Şimdi bunlar yine sosyolojinin ve felsefenin e, üzerinde durduğu e, kavramlar. Kimliğin, kişiliğin e, oluşumu ve bunları inşa eden yapılar var. Din, e, kültür ve e, gelenek e, bir toplumda kimliği var eden, e, kişiliği var eden, şahsiyeti var eden e, büyük yapılar. E, bu batılılaşma sürecinde e, eğitimle birlikte e, kimliğin oluşmasına batılı öğretiler, kavramlar e, ister istemez etki yapıyor. Dolayısıyla da aslında e, İranlı meşhur sosyoloğun da belirttiği gibi ne kendi özgün kimliğiyle yetişmiş bir kitle ne de tam anlamıyla batılı bir kimlikle yetişmiş bir e, kitle ortaya çıkıyor. E, neti, neticede yaralı bilinçler dediğimiz ya da yine Türkiye'den meşhur bir sosyoloğumuzun melez e, gruplar olarak tanımladığı e, ne batılı ne doğulu e, karmaşık ama kendi içerisinde derin çelişkiler barındıran bir kimliğe sahip e, kitleler e, yetiştiriyor bu süreç, bu batılılaşma, sömürgeleşme e, süreci. Şimdi e, eğitimde dekolonizasyon e, bir defa e, Öncelikle akademik çalışmaların yapılması, yani eğitimdeki kolonize unsurların tespit edilmesi ile işe başlamak icap eder. Ondan sonra e, milli e, kendi e, toplumsal, kültürel ve tarihi bünyenize uygun bir eğitim sistemi inşa edebilirsiniz. Ancak bu eğitimin eşitlikçi ve adil olması apayrı bir siyaset. Yani kolonize edilmiş bir eğitimin içerisinde de pekala eşitlikçi ve adil bir eğitim sistemi kurabilirsiniz. Kendi milli yerli bir eğitiminiz de olabilir ama bu pekala eşitlikçi olmayabilir, sınıfsal ve ayrımcı bir eğitim olabilir. Bu ikisi birbirinden ayrı meseleler diye düşünüyorum. Ben bunun öncelikle akademik çalışmalarla başlamasını, ardından farkına varma. Yani, aa demek ki böyleymiş. Yani öğretilen kavramların, öğrendiğimiz pek çok bilginin masum olmadığını, biraz önce sözünü ettiğim Orta Doğu ifadesinin, Uzak Doğu ifadesinin, ondan sonra işte yerli kavramının, diğer coğrafi keşif kavramının hiç de masum kavramlar olmadıklarını, keza aynı şekilde sömürgesizleşme, sömürgesizleştirme gibi kavramların da bizatihi yine zaten sömürgeciler tarafından gündeme getirildiği gibi bu hususların öncelikle entelektüel düzlemde dile getirilmesi, daha sonra bunun öğretmen eğitimi programlarında, ders programlarında, ders kitaplarında eş zamanlı olarak popüler kültürde yer almasıyla dekolonizasyon sürecinde yol alınabilir diye düşünüyorum.